Hepinize selam millet, ben Mete. Bugün gördüğünüz gibi Brawl Stars'a yeni güncelleme geldi. Şimdi Stu'muzu, Stu muydu neydi her ne yazsa şunun ismini anlamadım, ona bir bakacağız. Öncelikle dükkandan şu ücretsiz ödülümü alayım. Oyuna giremedik bir türlü. yüzde doksan iki, yüzde doksan iki bu ne? Şimdi şurada ödüllerim var. Ben Stu'ya bakmak istiyorum. Hemen Stu kupa yoluna girdim. Bakalım. on bin kupada savaşçı Stu zaten gelmiş gözüküyor şu an. Dur, karakterlerime girmem lazım bir de. Bir de karakterlerimize bakalım. Karakterlerimizin arasında mı yoksa? Ee, bakıyorum bakıyorum. Stu nerede? S T U, S T U. Aa, burada. Arkadaşlar gelmiş. Sonunda gelmiş. Sonunda gelmiş arkadaşlar. Etkinliklerden şunları alalım hemen. Ve gördüğünüz gibi güç ligi bilmem ne değişik o modlar da gelmiş. Şimdi güzel bir haritada bu Stu'yu denememiz lazım bizim. Nereye girelim Stu'yla? Ben bu karakteri nerede kullanmalıyım ki? Stu'yu arkadaşlar ben şimdi bir savaş topuna sokmak istiyorum. Savaş topuna girelim bakalım Stu'yla ne yapabileceğiz. Stu ne yapacak? Sunucular şu an çok yoğun. İnsanlar tıpış tıpış oyuna girmeye çalışıyor. Şuna bak, yuh yuh, her yer Stu. Herkes Stu kullanıyor arkadaşlar, bu ne? Direkt doldu bak. Ultim doldu. Aa, aa vuramadım. Vuramadım ama ateş püskürüyor. O çok iyi bak. Ne yaptı lan o? Hemen şey mi kastılar bunlar? Ne araştınız oğlum? Adamlar onuncu seviye olmuş. onuncu seviye. Yuh. Kim lan bu? Abi abi atacak topu atacak. Helal sana. Kralsın. Ha, sütü. Sütünün şeyi var. Böyleymiş. Abi herkes sütü kullanıyor. Şuna bak. Öl artık. Aldım bir tanesini, hop. Gitmiyor abi, çok kötü ya. Adamlar fulllemiş ya. Bir tanesi fulllemiş direkt. Para basmış adama bak. Yuh. Hop yavaş yavaş. Abi çok kötü ama ya. Herkes sütü oynuyor, bu ne? Bak oraya yanar döner bir şey bıraktım ama üstünden geçmedi. Abi çok zor ya. Adamlar direkt fulllemiş zaten. Bizde fullleyen yok da. Bizim takıma bak. Bu ne oğlum? Hangimiz gol atacak? Hangimiz gol atar ki buradan atabilir yani?
Gerçekten zor bu arada. Vuruş olarak falan çok iyi karakter. Gerçekten yani. Vuruş şeyi de iyi. Gücü. Yeme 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 yeme. Zaten bir biz yeriz. Zaten biz gol yeriz. Ne yapayım abi, adam fulllemiş. Biz daha sıfır seviye, şuna bak. Çöplüz. Hop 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 hop. Al onu. Helal sana. Arkadaşlar ilk maçı kaybettik çünkü adam direkt on seviye olmuş ya. Bu ne yuh. Daha oyun yeni güncellendi ya. Parayı basmışlar. Adamlar girip parayı basmışlar. Bu ne? Sözde sütü oynayacağız ya. Bu ne? Her tarafta zaten sütü var. Arkadaşlar bunun şerefine gidelim bari bir şuradan kutu açalım. kırk dokuz altın verdi. dokuz Edgar, on iki Amber, on altı tane de Nani verdi. kırk yedi altın, elli dört Gale. Bu kadarcık mı? Yuh. seksen bir altın. Colette Nani verdi. Gereksiz saçma sapan şeyler verdi bir sürü. Yalnız sütüyle alakalı hiçbir şey çıkmadı. Sütü yükseltemiyorum. Sütüye niye kart çıkmıyor ya? Dükkanda yok mu? Dükkanda sütüyle alakalı hiç kart yok arkadaşlar. Bu ne? Dükkanda sütüyle alakalı bir şey yok. Bir de şu tek hesaplaşmaya gireceğim. Kazanan haritada belki buraya girmemiş olabilirler. Buraya girmedilerse bizim için daha iyi olur. Yuh ya, ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Herkes mi sütü ya? Yuh ya. Aldım bir tane yükümü. Şu aşağıda biri var. Abi çok iyi vuruyor bu arada. altı yüz altmış altı yüz altmış. Ortadaki... Şuna bak. Ben ortaya geçebiliyor muyum bu arada? Geçemiyorum. Abi çok zor ki, ben ne yapayım buradan? Adam çakıyor direkt. Nereye girersem her tarafta Stu var. Diğer karakterlere karşı oynayamıyorum şu an. Herkes sadece Stu oynuyor. Bütün Brawl Stars ailesi Stu'yu almış. Bu haritada öyle. Şuradaki savaş topuna girsem orada Stu var mı acaba? Orada da mı Stu oynuyorlar? Yeter artık, her tarafı Stu. Bu ne? Bu ne oğlum? Her yer Stu olmuş. Abi saçmalık. Saçmalık. Herkes Stu oynuyor ya.
Sağ tarafta geziyor. Aldım bir tanesini. Ya ultiyi tam olarak beğenmedim şu an. Ulti uzaklaşıyor öyle küçük bir mesafe. Ama şey için iyi olabilir. Biri sana ateş ediyor mesela. Sen de o sırada kendini koruyabilirsin kaçıp. Ben buradan nasıl gol atacağım bunlara ya? Hop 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 çekil. Arkadaşlar Stu'yu beğenenler var mı? Var mı? Var mı Stu'yu beğenenler? Beğenenler. Beğenenler ne ya? Abi bu haritada hele şu an benim orada olduğumu sanıyor. Hop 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 kardeş ne yapıyorsun? Abi oyun çok zor böyle ya. Herkes sütü alıyor. Sütü, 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 S T U, sütü. Son kullanım tarihi gibi. Oğlum nasıl isim lan bu harbi? Son kullanım tarihi. Akşama kadar oynarız böyle var ya. Gel abi sağ taraftan götürüyorum topu. Şaka yaptım, sol taraftan götürürüz tabii ki. Yer mi Anadolu çocuğu? Vur ona bir tane. Helal. Abi Stu'nun ilk oynanışı gerçekten şu an çok kötü çünkü ama gol yiyor. Biz gol yiyoruz ya, biz gol yiyoruz. Bu ne arkadaş? Hop kaçtım. Topu getirin abi, topu getirin. Ya topu getirmiyorsunuz ki abi, ben yukarıdayım işte, gol atacağım ya. İkinci golde yedik arkadaşlar, bu ne? Herkes sütü alıyor abi. Herkes sütü alıyor. Herkes S T U aldığı için, herkes sütü aldığı için biz de bir şey yapamıyoruz şu an. Oyun yani şu an zevksiz. Çünkü herkes oynuyor zaten. O yüzden biz de ne yapacağız? Sütü'ye karşı hangi karakterler alabiliriz? Sütü'yü nasıl yok edebiliriz arkadaşlar? Onu araştıracağız. Şu Samurai Groups'u bir yükseltelim. Aldım abi, gel abi. Gelin lan. Hepinizin içinden geçeceğiz şimdi. Sütü mütü anlamam ben valla. Her taraf sütü zaten. Aa! Şimdi bir tane sütü yok arkadaşlar, bu ne? Bir tane sütü yok haritada. Haritada sütü yok abi, bu ne?
Arkadaşlar ben bu işten bir alt anlamadım gerçekten. Haritada sütü yok şimdi. Sütü alırsan her taraf sütü ama. Ben buna son kullanım tarihi diyeceğim ya. Son kullanım tarihi <laughs> S T U son kullanım tarihi gibi, şuna bak. S T U son tüketim bir şeyi. Abi ben seni nasıl öldüreceğim acaba? Her türlü alacağım zaten seni. Öldün işte, al. Yarım saat boşuna savaştık yani. Arkadaşlar şuradan şunu anlıyoruz. Şu an Stu'yu başkalarına karşı oynayamıyoruz. Stu'nun olması evet güzel bir şey. Yeni bir karakter geldi fakat bununla birlikte bir şey yapamıyoruz şu an. Ben başka bir haritaya gireceğim şimdi mesela. Neye gireyim? Mesela şuradan çift hesaplaşmada görevim varmış. Çift hesaplaşma, çift hesaplaşma görevine gireceğim ama karakter gelmeyecek yani. Stu hiçbir yerde gelmeyecek. Şu an bir şey yapamıyoruz bu konuda. Eşleşme yok yani. Bak yanıma Byron geliyor mesela. Ama Stu alsaydım mesela burada on kişi de Stu olurdu. Bu maçtan sonra da bir Stu alacağım, bakalım ne olacak. Şunu alsana be. Şunu alsana. Alamadın. Biraz korkuttuk galiba arkadaşları. Ay atlıyor. Hop. Kaçarsın öyle. Colonel Ruffs'a karşı Edgar'ın çok yapabileceği bir şey yok. Çünkü Colonel Ruffs aniden çat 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 üç tane atış yapabiliyor. Ve Edgar'ın canı zaten çoktan azalmış oluyor o sırada. Ya bak niye ben ortadayım? Niye ben ortadayım? Niye bizi ortada alıyorlar? Bu haritada bir de şey girelim. Sütüyle beraber. Bakalım Sütü ne yapacak? Sütü kardeş neredeydi? Son kullanım tarihimiz. Evet burada. S T U. Son tüketim uzun ömür falan böyle dandik bir kısaltması.
Ama karakterin şeyi güzel. Pelerini melerini var böyle güzel yani. Şeyi var mı daha? Biz öbür şeyini göremiyoruz sanırım. Kostümünü. Bakalım çift hesaplaşmada gireceğim bu sefer. Bak şimdi haritanın hepsi şey. S T U. S T U. Bak herkes S T U. Karakter yeni abi. Ama çok güçlüyüz ha. Hoppa. Hızlı kaçtım. Hızlı kaçışla bizim burada ne yapmamız gerekiyor şu an? Hı? Ne yapacağız burada? Aa, ya abi bir bırak da şeyi alayım ya. Bu ne oğlum? Çok saçma arkadaşlar. Gerçekten şu an güncelleme sütü mütü oynamayın yani. Karakterlerin şeyi oturana kadar eşleşmesi. Sütü versus sütü ne oğlum? O zıplatabiliyoruz ha, çok iyi. Aslında ne yapacağım biliyor musun? Bir vuracaksın kaçacağım, bir vuracaksın kaçacağım, bir vuracaksın kaçacaksın, sana odaklanamayacaklar ama çok zor. Ben Stu'yla bir maç daha yapmak istiyorum. O maçımı da tabii ki yine hesaplaşmada yapalım çünkü zaten öbüründe adam öldüremiyoruz. Gene çift hesaplaşmaya gireceğim. Ama dediğim gibi şu an daha oyunun karakterlerinin yerine oturması lazım. Herkes Stu, herkes Stu. Stu, Stu, Stu. Şunun ismini kolay bir şey yapsalarmış keşke. Abi tek başına dalma, orada bir şey yapamazsın şu an. Tek başına bir şey yapamazsın. Hoppa! Bak nasıl kaçtım, dodge'ladım ama. Abi tek vuruşta doluyor, çok iyi değil mi? Muhtemelen bunu da şeyden dolayı yapıyorlar. Boşuna karakter şeyimiz düşmesin falan diye. Şu an e, karakter yeni olduğu için bence bir deneme süresi olacak. Bu sürede kontrol edecekler karakter nasıl çalışıyor, diğer karakterlerle uyumlu mu uyumsuz mu falan diye. Ona göre bir algoritma oluşturup bizi ona göre eşleştirecekler. O yüzden şu an sorun yok. Daha bekleyeceğiz yani. Tam olarak oyun zevkimiz biraz daha birkaç gün sonra falan artık. Hop bir iki, hop bir iki. Oo, sürekli şey atıyorum, bu ne? Vallahi öldürürüm ha. Bu sefer çok iyi oynuyoruz.
Bir sağdan bir yukarıdan geliyorlar. Ölme ölme ölme. Ulti at ulti at ulti. Helal. Biz dördüncü seviyeyiz. O konuda biraz iyi, sorun yok. Onun haricinde doldurma süresi de gerçekten sorun yok şu an. Öl artık öl. Hop öl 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 öl. Öldürdüm arkadaşlar. Muhteşem. Gerçekten süper oynadık. Ama dediğim gibi daha karakterlerin oturması lazım. Karakterler oturduktan sonra diğer karakterlere karşı savaşmamız gerekiyor. Mesela Nita ile nasıl vuracak? İşte El Primo'ya karşı nasıl bir savaşacak? Bu tarz şeylere zamanla oturacaktır bence oyun. O yüzden şimdilik bu kadardı. Umarım yakında diğer karakterlere de savaşabiliriz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.